Abi ne yapacağız?
Bilmiyorum oğlum.
Ustayı dayıyı çağırayım mı?
Burada olmaz Memati.
Abi çok özür dilerim. Benim hatam. Nasıl bir ceza uygun görürsen canım sana fedadır.
Senin ne kabahatin var Memati?
Abi senin evine, hanene girilmişse benim adımın ölümlülüğü bir tek banadır.
Bak aslanım. Bize büyüklerimiz bu işe girerken demişlerdi ki, kabadayının yumuşak bir yeri olursa namı büyük, ömrü kısa olur. Bizim ailemiz, hanemiz yumuşak karnımız. Bunca yıldır beraberiz Memati. Fena ömürde yaşamadık hani ha? Demek ki bir kabahatin yok oğlum. Can Polat'ı dayıyı ara, yazıhanede buluşalım.
Peki abi.
Çocuklar çok korktu.
Biz de Nesrin, biz de. Memati, sen burada çocukların yanında kal.
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Hayat devam ediyor de ki, hayat devam etsin Nesrin de.
Hı hı.
Sen sıkma canını gülüm. Her şey güzel olacak. Hadi.
Abi, ben de seninle mi gelseydim?
Sen çocuklarımın yanında kal ki onların ömrü uzun olsun Memati'm. Ben yazıhaneye geçiyorum.